İbadeti andıran bazı işler var. Bunlara baktı ve sonuncusu bunun son ibadet aslında bunlar bir yerde. Son ibadet Sultan Aziz'in annesi tarafından yapılmıştır. Pardon, Sultan 5. Murad'ın annesi tarafından yapılmıştır. Çünkü son valide sultan odur hayattaki. Fakat baktığımız vakit ne olduklarına bunlar Osman Bey öncesinden kalan <clears throat> tipik şaman adetleridir.
Şaman. Neler var mesela?
Bir, taşlarda falan bazı şeyler yapılıyor. Dualar yapılıyor. Bazı otlarla bazı işler yapılıyor. Bunlar <clears throat> aile tarafından bilinir ama detayları artık maalesef bilinmiyor. Ama yaptıkları, ne yaptıkları, ne ettikleri biliniyor bunlar. Bu duaların olduğu bir de o şeyler Karakeçili. Osmanlı ailesinin bağlı olduğu Karakeçili aşireti hala devam ediyor. Bir kısmı Güneydoğu'da, bir kısmı bu tarafta.
Tabii.
Bundan 20-25 sene önce en son Karakeçililer oluştukları vakit orada kendi lokal, yerel, geleneksel elbiselerini giyerlerdi. <clears throat> Ki onlar yani Osmanlı motifli elbiseler değildir.
Orta Asya'ya daha çok.
Tabii tabii. Ve o sizin söylediğiniz gayri sünni dediğiniz o batini gruplar içerisinde Kalenderiler, Hayderiler bunlar çok önemli gruplardır.
Tabii.
Mesela Fatih'in İstanbul'u fethinden sonra açılan ilk tekke Kalenderhane'dir, Kalenderi tekkesidir. Sonra Mevlevilere geçmiştir.
Mesela
Ya çok önemi vardır bunun. Kültürel hayatta da savaşta olduğu kadar kültürde de çok önemi vardır. O bahsettiğimiz kitabı yukarıda konuştuğumuz sizin isterseniz şey yapayım efendim.
evet.
Üniversite Kütüphanesi'nde, İstanbul Üniversitesi Kütüphanesi yazma kısmında, yani <clears throat> Beyazıt'tan Süleymaniye'ye giden yoldaki binada bir el yazması vardır. Netice-i Can Hace-i Cihan hikayesi. Bu kitabın tıpkı basımı yapıldı Harvard Üniversitesi'nden. Fakat metin yayınlanmadı. Rahmetli Şinasi Bey yayınlamıştı.
Şinasi Tekin.
Tekin.
Şinasi Tekin, Gönül Hanım'ın eşi. Fakat bu kitabın bir an önce Türkçe'ye çevrilmesi gerekiyor. Bugünkü Türkçe'ye. Netice-i Can, Hace-i Cihan hikayesi konu şudur. 15. asırda <coughs> 15 sonunda bir resmi geçitte hükümdarın önünden geçen şeyler, tarikat mensupları. Tarzları, hareketleri, giyim kuşamları, elbiselerin renklerine kadar bir nedir o meşhur film yapan, hani uçuk filmler çevirirdi. İtalyan Fatih.
Fellini.
Fellini.
Fellini, bir Fellini filmi gibidir. Bu kitap çevirmedi. Yani bir hoca, profesör falan çevirmezse galiba oturup ben çevireceğim. Bir an önce çıkması lazım bu kitabın çünkü
Çevir. Dua et de Erzurum Üniversitesi çevirmesin.
ama dün işe yaradı biliyor musun?
Damarına bastık yine.
Erhan'ı öksürük tuttuğu vakit onunla vurduk, bir anda açıldı.
Timur'la Nasrettin Hoca fıkraları doğru mudur diyorlar Murat.
Nasıl?
Timur Nasrettin Hoca fıkraları doğru mudur?
Yok, dönemleri farklı bir kere.
Ben de yani birkaç şey ifade etmek istiyorum. Mesela kayıtlarda, özellikle tahrir defterlerinde mesela normalde baktığınız zaman mesela Hayderiler hakkında okuduğunuz zaman ibadethanelerin olmadığı şeklinde kayıtlar vardır. Mesela tahrir defterlerinde Haydarhane diye kaydedilmiş yerler var. Çok ilginç, mesela Dimotoka'da Cüneyt Abdal zaviyesinde Bektaşhane diye kaydedilmiş yer var.
Hı hı.
Yani <laughs> bu diğer enteresan bir şey de şu.
Yani.
Şimdi bu şeyler Osmanlı sultanları muafnameler veriyorlar bu yerlere, tekke ve zaviyelere.
Evet.
Yani şeylerde. Mesela biz şey diye algılıyoruz, düşünüyoruz. Mesela Yavuz Sultan Selim döneminde kesintiye mi uğradı vesaire şeklinde. Tam tersi. Yavuz Sultan Selim de muafnameleri yeniliyor. Uygun gördüklerini de arttırıyor.
Arttırıyor.
Mesela bazı tekkelerde diyelim ki 10 tane dervişe vergiden muaf tutarken Yavuz Sultan Selim 30'a çıkartmış. Kanuni Sultan Süleyman sınırsız hale getirmiş.
Hı.
Mesela muafname vermiş. Böyle bir sürekliliğin de olduğunu görüyoruz yani bu gruplara karşı. Yine biraz önce söylemiştim. Yani dolayısıyla temel kriterin devlete sadakatle yakından ilgili olduğunu düşünüyorum yani bu muafnamelerin verilirken.
Evet. Evet.
Yani elbette kovuşturmaya yönelik yani o inançtaki insanlar böyle tavırlar da görülüyor Osmanlı tarihinde. Ama bu tam tersi, yani devletle herhangi bir problem olmayan, sadakat olan gruplara da hukuki haklarının genişletilerek verildiği, sürdürüldüğü de gözlemleniyor bu defterlere baktığımız zaman.
Evet. Efendim zaten evet, zaten de o dediğiniz gibi Anadolu'nun Osmanlı'nın kuruluş döneminde Hayderi ve Kalenderi dervişlerinin ve o düşüncenin çok önemli rolü vardır. Çünkü Anadolu'nun bir yerde tam Türkleşme, Müslümanlaşma ve Türkleşme sürecidir o.
Evet.
Hayderiler, şimdi onu bazı seyircilerimiz yanlış anlayabiliyorlar. Allah'ın, yani Hazreti Ali değil bu, Kutbüddin Haydar.
Evet. Evet.
Ve Fatih, bir enteresan bir şey fark ettim ben, biliyor musun? Hani bizde bu klasik parçalarda yerlerli, tenlenli diye bölümler var. Terennüm dediğimiz. Tenlenli, yerlerli gider. Eski ilk dönemden kalan eserlerde ki çoğunun melodisi yoktur, güfteleri vardır. O yerlerli, tenlenli kısımları ilk dönem, eski dönem yazmalarına baktığınız vakit eyvallah, illallah, ya Allah o şekilde yazılı.
Evet. Nefese daha yakın.
Nefese dair evet.
Evet.
Mesela meşhur Hayderi Name, aha aha yarim, ah, Allah Allah eyvallah diye yazılı eski nüshalarda.
Evet.
Ve Hayderi folkloruyla ilgili kaynaklarda sıhhatname, kıyametname, salavatname böyle eserler var. Bunlar elimizde.
Onun üzerinde durulmadı falan.
Sizi ben şu tarikatlardan bir dışarı çıkartabilir miyim izniniz olursa?
Buna tarikat değil.
Tarikatımsı.
El silahlı bunlar.
Tabii canım, silahlı tarikatlar öyle. Ama devlet için silahını kullanan tarikatlar.
Yok, kurucular bunlar. Tabii. Kurucular.
Yani hani devlete karşı silahlanmış tarikatlar da.
Yani Evrenos oğulları falan büyük ihtimalle bunlardandır.
Yani şunu sor.
Evrenos Türk müdür?
Bana göre Türktür. Evet. Yani şeyi Hristiyan Gagavuzlarda dayanabilir köken ama Türktür, evet, buradan yani. Bu
Çünkü Türk olmadığı da çok söylenir. Hristiyan kökenli olduğu söylenir.
Yiğit Hoca o İtalya tarafından da gelmiş olabilir falan derdi.
şimdi böyle bir iddia, şöyle bir iddia var. Mesela çok geç tarihlerde yazılmış, Bursa tarihi üzerine yazılmış Kandiles diye biri var yani 19. yüzyılda. Mesela Evrenos için Bursa Kalesi'ni savunan Bizans tekfuru olduğunu, işte şey geldiğinde, yardım istediğinde İstanbul'un başının çaresine bak dediğini ve kızarak yani İslamiyet'i seçtiğine dair bir kayıt vardı.
Evet. Var.
Fakat böyle bir çok geç, yani bu 18. yüzyıldan sonra yazılmış bir kayıt. Fakat biz Evrenos Bey mülklerine, mezarlarına, türbelerine baktığımız zaman Anadolu'da hiç rastlamıyoruz.
Orada.
Yani tamamen ilk şey de Osmanlıların Meriç Nehri'ne geldiği noktadan itibaren tarih kayıtlarına çıkıyor.
Dönen ortaya çıkıyor.
Yani dolayısıyla burada yani Balkanlarda yaşayan Türklerden olduğunu düşünüyorum yani. Evet.
Ben de sanki Hristiyan olduğunu düşünüyorum.
Tamam, bunu Gagavuz olduğunu belirttim ya, Gagavuz.
Ha, tamam. Ama Türk.
Hristiyan mı? Ya Türk ha.
Ama Türk. Türk diyorsun Gagavuz.
Türk ama Hristiyan Türk. Karamanlılara geliyor. Aklıma geldi şimdi Hristiyan Türk deyince.
Evet.
Karamanlılar niye Hristiyan peki?
Evet, bunu da söyleyelim. Şimdi yine geçen hafta Yusuf Bey de bahsetti galiba, Kapadokya bölgesinde, yani burada Türkçe konuşan Ortodokslara rastlıyoruz.
Evet.
Şimdi bunların dininin yani Ortodoks olması nasıl Gagavuzları yani Rum, Bulgar yapmıyor, Türk yapıyorsa, yani kullandıkları adlara bakıyoruz, çok enteresan. Mesela Tanrı vermiş.
<laughs>
Evet.
Yani
Hüdaverdi. <laughs> Gibi.
Hüdaverdi gibi. Yani böyle çok güvendik, sevindik. Yani isimlerine baktığımız zaman tamamen Orta Asya kökenli yani isimler olduklarını görüyoruz.
Evet.
Burada da bir kitap yayınlandı. Paris'te bir sempozyum düzenlenmişti. Senkretizm vesaire şeklinde. Mesela Anadolu'ya gelen gruplar arasında yani Mani dinine mensup Türkler de var. Hristiyan olarak gelmiş olanlar da var. Muhtemelen bu gruplardan olabilir diye düşünüyoruz ama kanıtlayamıyoruz. Mesela bugün de biliyorsunuz mübadeleye tabi tutuldular bu insanlar.
Evet.